Merhabalar sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olan sevgili dostlar. Mutlu, sıcacık, sağlıklı, sevgi dolu bir bayram diliyorum. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun efendim. Evet, 17-23 Haziran haftası. Hafta sizinle başlıyor. Çünkü pazartesi günü çarşamba gününe kadar ay sizin burcunuzda, Akrep burcunda. Geçen haftaki burç yorumlarında bundan bahsetmiştim. Bu hafta özellikle haftanın perşembe gününden sonra müthiş destekler almaya başlıyorsunuz sevgili akrepler. Müjde, müjde diyeyim. Çünkü İkizler Burcu'nda dolaşan tüm gezegenler artık Yengeç Burcu'na kayıyor ve o günden itibaren Güneş de Yengeç'e geçiyor. Merkür, Venüs. Bunların hepsi buraya geçerken tabii ki su elementine geçiyorlar ve Akrep burçlarını tam bir ay boyunca müthiş destekleyecek. Ve önemli bir dolunayımız var bu hafta Oğlak Burcu'nun 1 derecesinde ve bu dolunayın tekrarı da 22 Temmuz'da yaşanacak sevgili Akrep burçları. Ve akrepler gerçekten son sürat bir seyahat temposu, yeni hedeflere doğru gitme temposu içine giriyorsunuz. Yurt dışı seyahatleri, tamamlanması gereken mesela bürokratik işler diyelim, statüyle ilgili konular, akademik konular, ondan sonra hukuki süreçler, araçlar ve yakın çevrenizin bilhassa çok gündeminizde olacağı çok hızlı bir zaman dilimi bu hafta sizin için başlıyor. Ve bundan da karlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Şimdi bu haftanın ilk 3 günü dikkat etmemiz gereken bir konu var sevgili akrepler. Merkür-Neptün karesi, Güneş-Neptün karesi bu haftaya aslında damgasını vuracak. Bunlar nedir? Merkür Neptün'e kare yaptığında ne olur? Aklımız biraz karışır. Aklımız başımızdan gider, göremeyiz, yanılırız, aldanırız. Güneş'e kare yaptığında da fiziksel kondisyonumuzu düşürebilir. Biraz daha karamsar olabiliriz. Hislerimiz çok ani değişebilir mesela. Sanki önünü göremediğin bulanık, sisli bir yolda yürüyor gibi hissedebilirsin. Modu düşürebilir. Ama ikinci yarısı daha iyi olacak. Dikkat edin o yüzden. Yani düşüncelerimize, hareketlerimize özellikle dikkat etmemiz. Önemli konularda hareket ederken mutlaka birkaç kişinin fikrini almak çok önemli olacaktır. Dalgınlıkla konuşulan, yapılan hareketler de hatalı sonuçlar da getirebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Hem sağlığımıza, hem günlük yaşamımıza, hem de insan ilişkilerinde sevgili dostlar. Şimdi evet, Perşembe günü itibariyle Perşembe ve Cuma günü Ay Yay burcunda olacak sevgili akrepler. Parasal konuları biraz ve bütçe planlamaları, kendi becerilerinizi, yeteneklerinizi böyle değerlendirmek için bazı görüşler, fikirler, gelişmeler, İçinde olabilirsiniz. Beklediğiniz bir para olabilir mesela. O biraz gecikebilir bu arada. Bunun gibi konular Perşembe ve Cuma günü gündemimizde olurken tabii ki Cumartesi günü Oğlak Burcu'nda çok önemli bir dolunay 1 derecede ve sizi destekleyen bir dolunay. Eğer ki böyle bir derecelerde Akrep'te ya da Oğlak'ta yerleşiminiz varsa bu sizi mesela bazı akrepler ne yapacak? Söyleyelim hemen sevgili dostlar. İlişkilerle ilgili olacak. Mesela ilişkiler evinizi destekliyor. Yeni bir ya da yeni bir demeyelim, yani bir işiniz vardır mesela, bir anlaşma sağlarsın. Eşinin hayatında da olabilir, senin iş hayatında olabilir, ortaklı bir iş olabilir. Aracını değiştirmeye karar vermişsindir. Onun için bir fırsat gelir mesela. Hukuki bir sürecin vardır. Onunla ilgili bir gelişme, bir sonlanma gelebilir. Ondan sonra yakınlarınla aranda bazı meseleleri çözme olabilir. Diğer yandan bazı seyahatlere çıkartır. Bir de yeni başlangıçlar yaptıysan onların gelişmeleri hayatında olacaktır. 22 Temmuz'a kadar sürecek bir süreç. Özellikle eğitimdir, atamadır. Ondan sonra başka ne olabilir? Ticaretle ilgileniyorsundur mesela. Burası ticaret alanıdır. Medya ile ilgileniyorsundur. Dijital içerikler yapıyorsundur. Bu alanlarda çok faydalıdır. Bu gibi meslek grupları için gerçekten değerli. Yani dolunayın güzel etkilerini alacaksınız bir ay boyunca. Çünkü 22 Temmuz'da da 29 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak ve yine bu bahsetmiş olduğum konularda işte sonuçlanmalar daha artık net, o sayfa kapanacak. Yani bitecek, yeni bir evre başlayacak. Şöyle bir de tüyo vereyim. Bazı akrepler önümüzdeki ay tatile gidiyorlar. Eğitimlere başlıyorlar, yurt dışlarına gidiyorlar. Yurt dışı ile ilgili konularınız falan varsa da takip edin, anlatacağım. Bunlar da yine bu bir aylık süreç içerisinde sizinle birlikte olacak sevgili dostlar. Evet, böyle bir bayram haftasındayız. Umarım güzel değerlendirirsiniz. Sinirlenmek yok. Herhangi bir şey için kaygılanmak yok. Bir şey oldu mu? Neden oldu? Çözüyoruz, bırakıyoruz. Çözüyoruz, önümüze bakıyoruz. Öfke yok. Sakin, relax, her şey musmutlu gitsin lütfen. Her şey o kadar hızlı değişiyor ki. Bir şeyin geçtiğini ve geçeceğini unutmayalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.